Eğer Cenab-ı Hakk'ın o merhamet kitabı olmasa ama. Haşa. Ramazan, dedik ya, halk dilindeki kandil, fakirin dilinde değil böyle bir şey. Kandil içine yağ konan cama denir. O mübarek geceyle hiç alakası yok. Berat, Regaib bunlar insanların, insanlık aleminin ebedi felaha kavuşabilmesi için bahanelerdir. Ama kul bunu ya bilir ya bilmez. Ya anlar ya anlamaz. Allah anlamayı nasip etsin. Ramazan orucu da bu bahanelerin en önemlisi. Ramazan orucu. En önemlisidir. Biz şimdi diyoruz ki canım, yani asli düşünecek olursak, Ramazan orucunda ne var işte? Sabahtan akşama kadar aç duruyor. Bunu siz de böyle olmadığını fevkalade bilirsiniz. Şöyle bir 200 sayfa, 300 sayfa atlaya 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 bir yerlere varayım da bir şey arz edeceğim size. Bak, kainatın fahri ebedi nerede kubbenin başında? Sordular ya Resulallah, bir adamın dini ayrı olsa, Hristiyan olsa yani, dili, rengi, ırkı ayrı olsa, Ramazan'a hürmetinden dolayı bir oruçluya muhabbet etse, iyi dinle ama ya, bir oruçluya muhabbet etse, ona saygılı davransa, bu adamın Allah indinde durumu ne olur? Bunu sordular. İki cihan serveri de cevap buyurdu. Dedi ki, Ramazan Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden bir isimdir. Esma-i Hüsna'dan yani. Ramazan Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden bir isim. O ismin güneşi hangi kalpte tulu ettiyse manayı hakikat orucunu o tutar ya.
Hey ya Rabbi.
<laughs> Neyse, orada kaldı. Oruçluya hürmet etse, saygılı davransa, hidayeti veren Allah. Onun ömrü hitama erişmeden evvel eninde sonunda iman ile alemi ahirete göçmesine sebep olur dedi. Bir oruçluya hürmet ettiği için. Şimdi buna bir canlı misal vereyim. Sıkılmadıysanız, yorulmadıysanız. Bizim burada kapalı çarşıda dükkanımız vardı vaktiyle. Çok eski. 47, 48, 50 senelerimiz. Yangından evvel yani. Dükkan komşuları da var işte aşağı doğru bilirsin. Bir dükkan komşumuz vardı bizim, Hristiyan bu adamcağız. Hristiyan. Şimdi bak biraz bahsedeyim. İlk evvel bir rahat oturun, ayaklarınızı kulleye uzatmayın yalnız. Rahat oturun. Yayılın yani. Boş ayağınıza takmayın. Birisi tavuk alsa şuradan eline giderken, tavuğuna tutarlarını böyle değil, baş aşağı filan. O Hristiyan işi bırakır, gücü bırakır, müşteriyi de bırakır, adamın peşine. Hemen omuzuna, merhaba efendim, neden aldınız? Ona soruyorsun, neden aldınız be? Tavukçu demem, ben kasaptan Kaç sene oldu? Onu da soruyor adama kendi lisanıyla şöyle. Konuşturuyor yani gaye olsun. Bu diyor canlı. Evet canlı. Seni diyor böyle baş atar tutsalar hoşuna gider mi? <laughs> Hey yarabbim. Kaldır diyor canlı, canlı. Bu nasıl? Bir saat ekmek. Nanı aziz değil ya. Nanı aziz. Ekmek ya. Kırıntısı yere dökülmesin diye çocuğa bir defa tembih ediyorsun. Alıyor ekmeği, tutuyor, hadi bakalım sallıyor, sallıyor. Hemen soyup peşinden. Ekmektir, mukaddestir, kaldırır. Böyle bir adam. Ama Hristiyan. Neyse, Ramazan geliyor. Biz çocuktuk o zaman. Bunlar pek aklımız almıyordu ama sonradan düşünüyoruz. Gene bir şey almıyor yok yani. Ramazan, şimdi herkes oruçlu malum. İftar ediyoruz, 3-5 komşu toplanıyor, Allah ne verdiyse peynir de ekmek, zeytinden, turşu vesaire, çerez şeylerle iftar ediliyor. Bir akşam Türk geliyor sofraya. Merhaba, hayırlı iftarlar mesela. Diyor ki siz şimdi oruçlusunuz, bir bardak suyunuz eksik olsa yine bu oruçlulardan biri kalkacak gelecek. Evet, gönlüm el vermiyor diyor buna ya. Ben diyor Hristiyanım ama ellerimi tertemiz yıkadım gösteriyor da adamcağız.
Ey Yarabbi.
Evet, size diyor müsaade edin, bende oruç yok. Nasıl olsa size müsaade edin, ben hizmet edeyim. Şimdi çıkıyor bir tane bizim ayrı kotu. Yavrum elinden yemek yemem. Ama bir tanesi çıkıyor. Gel diyor sen hizmet mi edeceksin? Hizmet çok iyi. Ağlıyor ama adam ya. Ağlıyor ya. Hizmet.
Allah.
İşte başlıyor. Su yıkıyor, bilmem bardakları yıkıyor, bilmem ne yapıyor falan. Bu şekilde Ramazan'ı devrediyor. Kadir gecesi geliyor. İyi dinle, uyuma. Masal dinler gibi dinleme, hikaye anlatmıyoruz. Kadir gecesi Pakistan'ın Ramazan'ın 15'inden sonra tek gecelerde arayınız buyuruyor Fatih Kainat, öyle değil mi? Tek gecelerde arayın, peki tamam. Şimdi bilinen bir Kadir gecesi var, 27. gece. 27. gece. Pekala. Orada ittifak edilmiş. Niçin? İnna enzelnâhu suresini bilenler vardır. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadr 3 yerinde geçer. 3 kere 9, 27 etkisi, 27. gecesinde ittifak edilmiş. Neyse. Şimdi onu geçelim. Kadir gecesi geliyor. Bu da geliyor yine. Diyorlar ki bu akşam Ramazan'ın en önemli gecesi ona. Nedir bu? Kadir. Değil diyor.
Ha. Sen hasta mısın ya? Benim dinim benden iyi mi bilecek? 27 şey kadın. Değil diyor kadın. Ne oldu? Ben diyor bir tek gece ama ya 15. gece ya 13. gece bilemeyeceğim orasını. Ben diyor işte o hangi geceydiyse yattım, Hazreti İsa'yı rüyamda gördüm. Beni bir vadiye indirdi. Orada sizin peygamberiniz abdest alıyordu. Bütün yanındakiler de abdest aldılar. Bu gece Kadir'dir, Kadir namazı kıldıracağım size ama Allah'ın kendisine muhabbet ettiği birisi gelecek. Onu bekliyorum dedi diyor Resul-i Kibriya. İyi dinle. Beni diyor Hazreti İsa oraya getirdi. Sana teslim ettim kardeşim Muhammed'im dedi diyor. Verdi. Ben de orada abdest aldım. Leyle-i Kadr'in mübarek olsun dedi. Benim elimi sıktı, adımı da Kadir koydu diyor. Bir şey anlatamıyoruz galiba ya. Adımı da Kadir koydu. Sizin diyor şimdi o gece geçen kadriniz mübarek olsun diyor. O beğenmediği Hristiyan. Sebep neydi buna? Şimdi ta gel baş tarafa. Oruca hürmetinden dolayı, oruca hürmetinden. Öyle insanlar var ki aramızda, üzülerek söylüyorum, vallahi üzülerek söylüyorum, siz de bilirsiniz. Oruçluyken dikkat edin, efendim en ufak bir şeyde. Bana ne ya? Evet. Tutuyorsun ya. Kardeşim, taş devrini yaşamıyoruz.